Doğum muhteşem bir doğa olayı. İnsanlar için de haycanlar için de. İnsanların şöyle bir özelliği var. Doğum sırasında eğer modern tıptan yardım aldıysa bebekle annenin teması gecikebiliyor. Ve bu gecikme sırasında o aradaki mesafeyi bebek ben annemden ayrıyım koduyla anlıyor. Ve ileriki yaşamında bu başka bağımlılıklara ve özgürlüğünü elde edememeye kadar gidiyor. Haycanlarda güvenli bir ortam bulduğunda bu çok daha basite indirgeniyor ve kendi ve yavrularının güvenliğine emin olduğu anda doğumu yaptıktan sonra öz bakımlarıyla iletişim kuruyor ve onları en sağlıklı olanlarıyla birlikte yoluna devam ediyor. Ve bir süreç içerisinde de artık hayat hazırladığı için özgürlüklerini eline verdiğinde o yavrular kolaylıkla doğada var olabiliyorlar. İnsan canlısında bunun olmamasının sebebi sadece doğduğu andaki iletişim eksikliği. O iletişim eksikliği ortadan kalktığında gerçekten özgüveni yüksek, özgürlüğünü elde edebilecek yavrular dünyaya gelmiş oluyor ve ileriki yaşlarına da çapa atılmadan da hayatlarını kolaylıkla sürdürebilir inancıyla yaşamda var olabiliyorlar. Onun için bu doğa olayını önemseyerek hayatlarımızı var edelim.